Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videoda oyuncu ara ile aşamalı oynayacağız. Bakalım arkadaşlar oyuncu ara ile gizemli olabilecek mi? Şöyle araya bastık, bakalım yanımıza kim gelecek? Hadi. O yanımıza Kaze ile Gaz geldi. Ne oldu oğlum? Aa, attı bizi. Çünkü adamlar elmas uçtu. Evet, yanımıza Kit geldi. Şöyle merhaba diyelim. Ne oğlum, beni niye atıyorsunuz lan? Gidin başkasına atın. Evet, yanımıza <laughs> Hayra geldi arkadaşlar. Ve bu kim? Soshi Jopi. Tamam, merhaba diyelim. Şöyle merhaba. Tamam, hazırım. Aa, bi- bizim Rico gitti. Git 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 git. Ben buradan arkadaşlar Chuck'ya veya Melody'yi banlayacağım. Çünkü ikisi kasa inanılmaz vuruyor. Ama ben buradan tabii ki de Melody'yi banlayacağım. Umarım karşıdakiler Chuck seçmez. Evet, Chuck'ı banlamışlar. Peki biz buradan ne seçelim? Buradan hangi Bibi seçelim arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ya da Aa, Dynamite'ı banlamışlar. Tamam, biz Bibi seçelim. Şöyle Bibi'mizi seçtik. Maymun mu olalım yoksa kalkan mı olalım? Bence maymun olalım arkadaşlar, daha iyi. Şimdi bakalım karşıya hangi karakterler gelmiş. Sandy gelmiş, Colt gelmiş, Amber gelmiş. Ya Sandy değil de Colt'la Amber bence şey ya. Ee, soygunun en iyi karakterlerden biri ya arkadaşlar. Hani karşı gelmesi çok kötü oldu. Siz bir basın geri kardeşim benim. Hadi. Uy, balonu gördünüz mü arkadaşlar? Böyle balonu eğer diğer YouTuber'lardan görmediyseniz like atın arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanalıma like atarsanız çok sevinirim. Çünkü kısa zaman içerisinde on abone olmaya da çok az kaldı. Eğer altı kişi abone olursa on, on aboneye ulaşacağım arkadaşlar. Lütfen o yüzden kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi sen gelsene bir kanka. Sen nereye gidiyorsun? Tamam dur. Aa, kasanın kalkanı bit bit bit. Ya bitmiyor ya. Şimdi maymun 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 çıldır çıldır. Ya sen de gelme, sen de gelme. Ya ben biriyle kapışıyorken diğeri gelmesin. Sonra anlamıyorum hangisi daha iyi olduğunu. Yani ben mi daha iyiyim yoksa o mu? Onu anlamış. Sen bir geri bas kanka. Bir tane bir tane. Ah. Hayra yardım et. Oo, Hayra vuruyor vuruyor, helalsin. Burada o gerçek Hayra değil. Adını Hayra koymuş. Oğlum sen. Oğlum gelsene ya. Adam nasıl kaçtı gördünüz mü arkadaşlar? Sen bas bir kanka, öl. Şimdi siz nereye geliyorsunuz kanka? Sen bas ki. Oğlum Hayra yardım et. <laughs> O sırada gerçek Hayra çıkıyormuş. Sen böyle ya. Kasayı vurup vurup duruyorsun. Şimdi seninle bir dans edelim. Oğlum bir tane gelsenize, bir tane vuracağım çakallar. Bir tane vurayım be. Oğlum Hayra adamlarla da kapış ya. Geliyorlar ki. Sen, sen bir git kanka. Şimdi.
Şöyle gide gide gidiyoruz. Ya kalkan ne zaman geldi? Oha oğlum, kasayı bayıltıyor hadi. Hayra bir şey yap kanka. Şimdi sen oğlum sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun? Sen bas bakayım. Eyvah, kasayı mahvetmişler. Oo helalsin Crow Crow Crow, geliyorum Crow. Geliyorum kardeşim benim, geliyorum geliyorum. Hadi Hayra yardım et yardım et yardım. Alıyoruz alıyoruz. Helalsiniz, çıldır çıldır çıldır. Ne oldu Amber? Amber çıldır çıldır. Bizim Hayra ikiye altı oynamış. Ben de sekize yedi oynamış. Ve yetmiş yedi bulmuşum arkadaşlar. Uy, hadi elmas üç olacağız arkadaşlar. Artı doksan yedi geldi. Evet, Hayra üye arıyor. Buradan Edgar kardeşimiz geldi. Bunun adı ne ya böyle? Adam gitti. Ha merhaba Erik, pardon. Şöyle hazır başka üye seçsene ya. Tamam neyse. Başlayalım. Hayra çok geçenki maç ikiye altı oynamıştı arkadaşlar. Ben buradan Grom'u banlayacağım arkadaşlar. Grom genelde ödül avıda çok iyi olduğunu düşünüyorum. Grom, Tick, Dynamike. Ben buradan Grom'u banladım. Hayır Edgar'ı banlamasaydın, banlamasaydın. Ben buradan ne seçeceğim, ne seçeceğim? Şimdi Mustafa neyi banladı? Edgar'ı banladı. Oğlum Hayra bir kanka banlasana. Hayra Leon'u banladı arkadaşlar. Ben burada ne seçeceğim ki şimdi ya? Arkadaşlar yani ne seçsem diye düşünmüyorum. Çünkü bu maçı kaybedecek gibi bir his aldım. Umarım kaybetmeyi. Şöyle ben buradan Piper seçeyim ya. Hayır, El Primo ne alaka, Piper seçeceğim. El Primo bu haritada alakası yok çünkü harita açık. Karşıya da Tick gelmiş. Bizim takımına da Tick gelmiş. Karşıya da Piper gelmiş. Bizim takım, ben de Piper'ım. Ama karşıya şey gelmiş, Brock gelmiş. Oğlum Hayra ne yapıyorsun? Adam dislike atıyor oğlum. Daha maçı kaybetmedik. Sakin ol kardeşim benim. Şöyle adama bir tane vurduk ama Hayra bayılma kardeşim benim. Biz maçı kazanmaya geldik, yenilmeye değil. Şimdi bu karşıdaki tike bir tane vuracağım da Allah! Piper sakin ol kardeşim. Dünya sınava katılmıyorsun. Canım benim. Hayra ölme kardeşim benim. Oğlum karşıdaki Piper da öyle kaşınmasın ya. Oğlum Hayra ölme lan. Bak maçı kaybedeceğiz yoksa. Bırak da kaybedelim o zaman. Şimdi sen nereye geliyorsun kanka? Hop seni bir patlattım şöyle. Oha! Adam nasıl mermi tutturdu oraya kadar? Şimdi hadi kanka ölmeyin. Hayra bak senin yüzünden bu maçı kaybedecek gibi duruyor da. Anam hayır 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 hayır. Tamam çok iyi. Bu Tick'in kafası da çok fazla vuruyor. Şu Piper'a bir tane vurabilir miyiz? Uy efsane bayılttık. Efsane. Hayır ölme hayır. Evet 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 çok iyiyiz çok iyiyiz. Tik siperine bastı. Tik çıldırdı çıldırdı. Helalsiniz, sakın böyle çıldırın kudurun. Evet helalsiniz. Hadi kazanacağız hadi hadi. Evet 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 evet. Hadi kazanacağız kazanacağız.
Hayır bayıl bayıl bayıl. Ah. Hayır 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 gitmemelisin kardeşim benim. Bu maçı kazanmamız lazım. Elmas üç olacağım. Hadi. Hayır hayır hayır, hayır sen ölmemelisin. Abi hayır, adam öldü. Evet, çıldır çıldır çıldır. Ben bu maçı kazandım arkadaşlar. Vallahi bizim tike helal olsun. Hayra beş sıfıra beş oynamış. Ya arkadaşlar ben Hayra'dan çıkacağım. Çünkü adam yani bu maç böyle oynadıysa gelecek maç kim bilir nasıl oynayacak. O yüzden ben Hayra'dan ayrılıyorum. Hadi başka. Evet yanıma. Oha oğlum siz altın elmas üçsünüz. Ben aa ben de elmas üçüm, pardon. Takım dolu mu? Hayır hayır hayır. Evet yanımıza Brock ama Brock'un şey yaz elmas iki, o yüzden ben Brock'la oynamayacağım. Evet yanımıza kedicik geldi. Şöyle merhaba diyelim kedicik. Umarım beni terk etmezsin kardeşim benim. Şöyle hazırlanalım başlayalım diyelim. Hadi yanımıza kim gelecek şimdi? Kedicik şu an üyeyi arıyor arkadaşlar. Evet yanımıza Kenji gelmiş. Şöyle merhaba diyelim. Kenji Hüseyin kardeşimiz. Hazırlanın başlayalım diyelim mi? Aa Hüseyin bizi terk etti. Şöyle şöyle yapalım, bir adam üye aradım. Şöyle merhaba diyelim, merhaba. Hazırlanın başlayalım, başlayalım, başlayalım. Hadi Belle, hadi kanka. Evet şimdi bakalım ne gelecek. Şimdi arkadaşlar savaş topu geldi. Şöyle ne bu? Top sürme. Çok ben buradan tiki anlarım ya. Aa Dynamike, Dynamike. Dynamike benim en büyük düşmanlarımdan biri. Bu abi Edgar'ı niye banlıyorsunuz? Ben Edgar main'im biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben buradan şimdi ne seçsem? Jack'i alır mıyız? Hayır değil. Tabii ki de ben buradan Fang'imi çektim. Her şey efsanevi gibi duruyor. Şimdi karşıdakiler ne seçecek? Onu çok merak ediyorum. Bizim takım bence baya güzel olmuş. Fang, Rico ve Squeak. Arkadaşlar karşıya iki tane tank geldi. Dog ve Jackie. Karşı şöhretli attılar ya. Oğlum ha. Ben kendimi bir an Rico zannettim de. Oğlum sen nereye geliyorsun ya? Oğlum bizim karşıdaki Jackie bizim takımı bayılttı arkadaşlar. Görenler gör, videoyu bensin. Ben şöyle o Dog'u... Oğlum kanka o ne biçim keeper ya. Neyse. Sana bir tane vurabilir miyim? Bir tane bir tane vuracağım kanka. Bak bir tane vuracağım, ultim dolacak. Takım beni tek bırakmayın. Takım ben ne yapacağım? Oğlum öyle gelirseniz de öldürürüm sizi çakallar.
Ben şöyle doğ... Oha! Sakin ol oğlum. Dünya şampiyonasında değilsin. Hadi Rico. Yok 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 yok. Biz bu maçı kaybedeceğiz arkadaşlar. Öyle bir his aldım. Şimdi sana böyle bir atlayayım. Oh. Çok iyi. En azından adamların canını azalttık. Koş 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 koş. Aslanım benim, koş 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 koş. Gol attın mı? Atamadı atamadı. Ah oğlum takım ölüyor. Ölmeyin ölmeyin. Hayır bu maçı kazanmamız lazım. Ben bak ben Hayra'yı bu yüzden terk etmedim bak. Şimdi, aa duvara takıldım duvara takıldım. O ne biçim kalk diyor. Oğlum onu nasıl yedin? Ya arkadaşlar ben bunlardan çıkıyorum. Evet beni... Aa düşmedim düşmedim. Şöyle gitmeden önce şöyle bir dislike adamla atalım. Atalım. Türkçe unuttum ya. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter. Eğer bu videoyu sevdiyseniz bu videoya bir abone ve beş like atarsanız bu videoyu devamı da gelebilir. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.